ÖSYM'den yapılan açıklamaya göre 14 Temmuz'da uygulanan 2024 KPSS Lisans Genel Yetenek Genel Kültür Eğitim Bilimleri ile 20 ve 21 Temmuz'da gerçekleştirilen 2024 KPSS Alan Bilgisi ve 4 Ağustos'ta düzenlenen 2024 KPSS Öğretmenlik Alan Bilgisi sınavlarına ilişkin değerlendirme süreci tamamlandı. Bu kapsamda madde analizleri incelendi, cevap anahtarlarının kontrolleri tamamlandı, itirazlar bilimsel açıdan değerlendirildi. 14 Temmuz'da yapılan genel yetenek testi temel soru kitapçığındaki 42 numaralı sorunun iptal edilmesine, genel kültür testi temel soru kitapçığındaki 13 numaralı sorunun A olarak verilen cevabının C olarak düzeltilmesine, 4 Ağustos'ta uygulanan 2024 KPSS öğretmenlik alan bilgisi testinin kimya teknolojisi alanı temel soru kitapçığındaki 30 numaralı sorunun B olarak girilmiş cevabının D olarak düzeltilmesine karar verildi. Adaylar sınav sonuçlarına ÖSYM'nin adresinden kimlik numaraları ve aday şifreleriyle erişebilecek.